Yeşil akik kullanıyorsunuz.
Ha.
Turkuaz, lapis, pembe kuvars ve akuamarin. Renginiz mavi, yeşil, sarı. Kokunuzsa lavanta ve gül.
Lavanta gül. Teraziler nedir biliyor musun? Terazi daima bakar, dengeler işi hep böyle. Yani bir kararsızdırlar teraziler. Daima gül de öyledir yani. Hani ne derler? Bir kokularda ne var? Sadece gül kokusu vardır değil mi? Gül önemli bir şey ve pembe. Bakın burada bir uyum var bir de. Bir şey daha anlatıyorum. Bak ne diyor? Taşlarda pembe. Gördün?
Evet, pembe kuvars.
Renklerde sarıya yakın şeyler.
Hı hı.
Kokusu da gül bak. Hepsi aynı şeyde. Gül pembeye yakındır ya, kırmızı pembe.
Evet, evet.
Yani hepsi birbiriyle uyumlu.
Bir ahenk içerisinde.
Kainatta bir nizam, bir mizan, bir intizam var. Bu intizamın dışına çıkarsan şefkat tokatını yersin. Toplum bunun için hasta akıl hastanelerinde, meyhanelerde, delihanelerde. Gelin bu sistemi uygulayın kendinize. Astroloji bir bilimdir. Kastamonu'da, Tillo'da iki tane astronomi üniversitesi vardı.